Evde tek olduğunuz zaman akşam yemeklerini geçiştiriyor musunuz? Benim cevabım hayır. Çünkü ben aksine evde tek olduğum zaman kendi sevdiğim şeyleri hazırlamaktan aşırı hoşlanıyorum. Özellikle dışarıda yediğim yemekleri evde kendim uyarlamayı çok seviyorum. Hani bazen bir şey olur ve en güzel anı beklersiniz onu tüketmek için ya. Bu tofu benim için öyle bir yerdeydi. Yurt dışındayken görüp almıştım ve kendimi ödüllendirecek bir günü bekliyordum. Hazır bugün de akşam yemeğinde tek olduğum için dedim ki bugün evet tofu günü. Dışarıda yediğim ve baktığım tariflerin hepsini karıştırdım ve galiba en güzel tofu tarifini buldum. Tarif bakarak yemek yapmaktan hiç hoşlanmam. O yüzden genelde yemeklerim ya göz kararı ya da uydurmasyon oluyor. Ama bence lezzetin sırrı da tam olarak burada saklı. Tofularım iyice piştikten sonra bu sosu ekliyorum üzerine ve inanılmaz lezzetli oldu. Yanına da şipşak bir basmati hazırlıyorum. Ve tabak süsleme kısmı en sevdiğim ve en keyif aldığım kısım. O kadar lezzetli olmuştu ki zaten görüyorsunuz. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.